Hande, Hande.
Ne var ki ekrana girmeye çalışıyorum.
Sence biz bir live yapalım mı?
Yes!
Ne zaman yapalım?
Hemen.
Hemen yapalım ya.
Hemen.
Tamam, birazdan açıyoruz.
Hadi.
Bye. Ne oluyor burada? Bir mi?
Milyon.
1 milyon.
Çok fazla değil mi ya? Doğru mu duydum?
Doğru, 1 milyon tweet.
Ne geçti?
Geçti.
Ne geçti?
Geçti.
Ne geçti?
Geçti.
Bu akşam ne var?
Sen çal kapımı.
Sakın.
Selam Bela.
Bizi izliyor musun galiba? Takip ediyor musun?
Seni sete bekliyoruz.
Evet. Bir an önce sete bekliyoruz.
Seni çok öpüyoruz. Teşekkür ederiz.
Öpüyoruz. Değil mi? Öptük. Tamam.
O senin ruh halinle alakalı. Bütün tövbeleri yamalı. Bütün tövbeleri yamalı. Bütün tövbeleri yamalı. Bütün tövbeleri yamalı. Acılarım heveste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim. Topu topu bir deste, ara sıra bir beste, iki nota bir besteyim.
Yine neyi beceremedin? 40 saattir seni bekliyorum burada. Neyi beceremedin yine?
Bekleyeceksin ya. Bekleyeceksin ya.
Şu işi beceremiyorsan yapmayacaksın Sarp.
Bekleyeceksin alın işte. Hop.
Haydi ciao. Ciao Bella. Hazırım sahneye.
Evet, bu akşam Fenerbahçe ile Galatasaray karşılaşıyor olabilir. Ama dünyanın en büyük derbisi Eda Spor ve Serkan Spor'dur. Derbiden hemen sonra Fox ekranlarında Sen Çal Kapımı da buluşalım. Şimdi size günaydın diyeceğim. Siz de bana diyeceksiniz ki abi akşam oldu. Ben burayı istediğim gibi kullanamadıktan sonra benim hesabım değilmiş de sizin hesabınızmışçasına geriliyorum ya. Ben günaydın da derim, iyi bayramlar da derim. Germeyin beni.
Adam değil Kerem boynuz.
Olur. Story olur yani, başka bir şey olmaz.
Aa, ben bunun hesabını sorarım. Kimse bana boynuz takamaz.
Ne? Ha.
Filtre en çok bize yakışmıyor.
Kesinlikle iç sesimi ortaya çıkarıyor. Bu boynuz.
Görüldü yediğin halde ikinci mesajı atmışımdır.
Finger sex yapsın böyle. Uzun zamandır.
Neyse.
Hakan abi ile Evrim Hanım. Hakan abiyi görebilir miyiz?
Canım görüşürüz.
Hakan Bey buyurun.
Gitsin şu. Dur 3.
Detay mı? Detay mı?
Evet, 3, 2, 1.
Detay.
Hayır. Dur. Yine elim burada değil mi?
Mimik yapacaksın.
Tamam güzel. Buyurun. Buraya döndük. 38 defadır buraya döndük. Dönemedik.
Bir daha lansman falan. Allah'ım kamera güzel görünce bak nasıl net çıkartıyor.
Gel. Buyurun. Evet. Buyurun. Kayda gireceğiz.
Biz daha buraya...
Evet. Anıl Bey var.